Merhaba, bugün sizlere göz kayıplarından bahsedeceğim. Göz kayıpları neden olur ve tedavisi nasıldır? Göz kayıpları doğuştan olabilir. Yani doğuştan olarak çocuğun gözü gelişmemiş olarak çocuk doğabilir. Bu tek taraflı olabildiği gibi iki taraflı da olabilir. Bu çocuklarda yüz gelişimi ve göz çevresi kemiklerin gelişimi devam ettiği için bu çocuklarda yuvanın bir an önce doldurulması için uygulanan bazı cerrahi tedavi yöntemleri vardır. Bunların uygulanması gerekmektedir ve bunlar basamak basamak uygulanmaktadır. Doğuştan olmayan olgular, yani sonradan kazanılmış olarak olan göz kayıpları ise daha çok gördüğümüz olgular travmalara bağlıdır. Bir travma neticesinde göz zarar görüp görme işlevini kaybetmişse bu kişilerde ise uygulanan tedavi gözün alınması. Bu ameliyatlara biz eviserasyon ya da enükleasyon ameliyatları adı veriyoruz. Gözün alınması, alınan gözün yerine o bölgeye bir implantın yerleştirilmesi, mevcut implantın yuvaya uygun olan implantlardan olması gerekiyor. Yani diğer gözün boyutlarına uygun implantlardan seçilip ayarlanıp yerleştirilmesi gerekiyor. İmplant yerleştirildikten sonra kasların da özenle bu implantın üzerine dikilmesi, yerleştirilmesi lazım ki daha sonraki süreçte bu implant yerleştirilip yuvanın iyileştikten sonra üstüne protez takıldığı zaman protezin daha güzel hareket etmesini sağlamak için bu tür cerrahi işlemler yapılması gerekiyor. Yani biz burada implantı yerleştiriyoruz, sonrasında da hasta üzerine protez yerleştiriliyor ve bu şekilde hastalarda istediğimiz estetik sonuçları sağlıyoruz. İyi günler.